Benim din görevlilerim. Gece gündüz çalışırlar, iyilikte hep yarışırlar, Allah için uğraşırlar benim din görevlilerim. Ezan sesini duyururlar, namaz vaktini hatırlatırlar. Bu ses hiç susmasın derler benim din görevlilerim. Doğduğumda ezan okurlar, öldüğümde beni tertemiz gönderirler, dualarla huzura uğurlarlar benim din görevlilerim. Doğumdan ölüme kadar çalış derler, benim iyiliğim için gayret ederler, durmaz her yerde öğüt verirler benim din görevlilerim. Her insan İslam'la tanışsın isterler, yeryüzünde inançsız insan kalmasın derler, ülke ülke dolaşırlar benim din görevlilerim. Yeryüzünde adalet olsun isterler, ülkelerde barış için gayret ederler, kan ve gözyaşı dökülmesin derler benim din görevlilerim. Kur'an'ın emirlerini duyururlar, kullanma kılavuzumuz budur derler, peygamberi rehber edinirler benim din görevlilerim. Allah'ın birliğini haykırırlar, şirkten uzak durun diye öğüt verirler, dosdoğru yol budur derler benim din görevlilerim. İslam'ın 5 esasını öğretirler, imansız yaşamayın derler, 32 farzı iyi bilin derler benim din görevlilerim. Camileri ibadete açarlar, en çok cemaat benim olsun isterler, camilerini tertemiz tutarlar benim din görevlilerim. 5 vakit namaz kıldırırlar, namazsız insan kalmasın derler, ahirette namaz barajdır derler benim din görevlilerim. Cuma gününü hatırlatırlar, cuma saati alışverişi, işi bırak derler, vaazı, hutbeyi aşkla okurlar benim din görevlilerim.
Herkese Kur'an öğreteyim derler. Kur'an bilmeyen kalmasın isterler. Kur'an okumak Allah ile konuşmaktır derler benim din görevlilerim. Büyük küçük fark etmez derler. İsteyen Kur'an öğretmek için gayret ederler. Yaz günlerini fırsat bilirler benim din görevlilerim. İsteyene mevlid, isteyene Yasin okurlar. En güzeli sizin kendinizin okuması derler. Okuduklarından anlam çıkarırlar benim din görevlilerim. Camilerde güzel etkinlikler yaparlar. Cemaati bu işin içine katarlar. Birbirleriyle hayırda yarış ederler benim din görevlilerim. Ramazan ayını dolu dolu geçirirler. Bu ayda herkes af edilsin isterler. Allah'tan af için dua ederler benim din görevlilerim. Ramazan'da teravih kıldırırlar. Mukabelede Cebrail'i örnek alırlar. Her Ramazan cemaate hatim okurlar benim din görevlilerim. İsteyene hatimle teravih kıldırırlar. Bu güzelliği hep yaşatayım derler. Hafızlığın yaşatılması için uğraşırlar benim din görevlilerim. Hafızlık müessesesi unutulmasın derler. Her ilde hafız yetiştiren kurs olsun isterler. Hafızların yeri cennette özeldir derler benim din görevlilerim. Hak hakim olsun diye çalışırlar. Hak gelince batıl zail olur derler. Hak'tan yana olun diye uğraşırlar benim din görevlilerim. Çocuklara çok önem verirler. Bunlar bizim geleceğimiz derler. İmanlı bir nesil yetişsin isterler benim din görevlilerim. Gülün sözlerine kulak verirler. Konuşanı bir konuşturan vardır derler. Gelin bir ve beraber olalım derler benim din görevlilerim.
Zekeriya Gül, Osmaniye Anadolu İmam Hatip Lisesi ve Osmaniye Şehit Mehmet Karacatilki Proje İmam Hatip Lisesi Meslek Dersleri Öğretmeni. Tüm Diyanet camiasının din görevlileri haftası kutlu olsun.